Santrifüj cihazının rotoru nasıl değiştirilir onu anlatacağım. Öncelikle her santrifüj cihazının şöyle bir alyan gibi açma aleti var. Öncelikle alyanınızı alıyorsunuz. Bunun kendi orijinal alyanı bu. Hettich diye bir marka. Rotorun ortasından bir vidası var. O vidasını geçirdikten sonra alttakini sabit tutarak açmaya çalışıyorsun. Evet. Bu şekilde tamamen açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi bu yerinden çıkıyor. Bunun kendi şeyleri bunlar. Aynı markanın gördüğünüz gibi küçük 1,5 mililitrelik ve 2 mililitrelik santrifüj tüpler için rotoru var elimizde. Kendi üzerinde geliyor bu. Şu içeride yivler var. <clears throat> Buradaki yive şu girintilerin oturmasını sağlayacağız. Öbür türlü olursa rotor zarar görebilir. Büyük sıkıntılar doğabilir yani. Girdi herhalde. Evet, girmiş. Tamamdır. Böyle sıkıştırıyoruz artık. Şöyle tatlı bir şekilde sıkıştırın ki geri açmak zorunda kalacaksınız çünkü. Tamam.